İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bir şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakına sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dedin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklığa uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumu senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mademin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerhamda ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen şafaklar ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Edebiyen sana yok, ırkıma yok izmihal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağım hürriyet. Hakkıdır hakka tapan, milletimindir istiklal. Mehmet Akif Ersoy. Seslendiren Hasan Özdemir.